Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. MEB'in uzaktan eğitim için yayınladığı etkinlik kağıdı matematik çözümlerine devam ediyoruz. 10. sınıf 8. çalışma kağıdı deltoid ile ilgili sorulardan oluşmaktadır arkadaşlar. Hemen birinci sorumuza bakalım. ABCD deltoidinde diklik, kenar eşitlikleri ve 60 derece verilmiş. AB'nin de ben 6 cm olduğunu biliyorum. Buna göre DC uzunluğunu bulacağız arkadaşlar. Deltoid iki ikizkenar üçgenin ortak kenarlarının yapıştırılmasıyla elde edilen dörtgendir. Yani ABD ikizkenar üçgeni ile BCD ikizkenar üçgeninin birleşimiyle oluşur arkadaşlar. 60 derece tepe açısı olduğu için taban açılarının da 60'ar derece olması lazım. İkizkenar üçgenin olmasından öte bu soruda bir eşkenar üçgen çıktı. Ve ben altta da BCD ikizkenar dik üçgeninin olduğunu biliyorum. Eğer ikiz olan kenarlar 3 kök 2 ise hipotenüste kök 2 katı 6 olacaktır. Yani 3 kök 2 cevabına ulaşırım. İkinci soruyla devam ediyoruz. ABCD deltoidinde AC'nin köşegen olduğu, BC ile CD'nin ve AE ile de ED'nin eşit olduğu verilmiş. EF uzunluğu 4 ise BF uzunluğu kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Deltoidde AC köşegeninin açıortay olduğunu ben biliyorum. Aynı zamanda BD'yi birleştirdiğim zaman köşegenlerin de dik kesiştiğini biliyorum arkadaşlar. Şimdi ABE üçgenine dikkat edin ve AD'ye şöyle x'e x dediğimde AB'nin de yine 2x olduğunu biliyorum. Şimdi ABE üçgenine dikkat ederseniz burada bir iç açıortay var arkadaşlar. Ve ben iç açıortay kuralını kullanırsam 2x'in x'e oranının BF'nin de FE'ye oranına eşit olması gerekir. Yani BF uzunluğu 8 olarak bulunur. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. ABCD ve EBFO birer deltoid, BC ile CD uzunluğu birbirine, BF ile de FO uzunluğu birbirine eşit verilmiş arkadaşlar. 6 ve 4 uzunlukları da verilmiş. Buna göre EBFO deltoidin çevresi bizden isteniyor. Deltoidin köşegenlerinin dik kesiştiği bilgisini ben biliyorum zaten arkadaşlar ve EOFB de bir deltoid olduğu için EO kenarıyla BE kenarının birbirine eşit olması gerekiyor. Eğer hipotenüse ben kenar ortay indiğimde muhteşem üçlü diye bir kural vardı. Ayırdığı parça uzunluklarına eşit olacaktı. O yüzden AE'de eşit olacak diyorum. Ve AB kenarının tamamı 6 olacağı için AE'ye, EB'ye, OE'ye üçer birim gelecektir. Aynı şey COB dik üçgeninde de geçerli arkadaşlar. Yine muhteşem üçlü kuralı sağlanacak ve CF 4 olduğu için BF ile OF uzunlukları da 4 gelecektir. Deltoidin çevresi sorulmuş. 4 4 daha 8, 3 3 daha 6 topladığımızda 14 cevabına ulaşıyorum.
Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Yine bir deltoid verilmiş. Ben deltoidin BD köşegeninin açıortay olduğunu biliyorum. O yüzden burası da 15 derece ve buralara da 75-75 derece gelecektir. Deltoidin alanı sorulmuş. Deltoidin alanını bulmak içinse köşegen uzunluklarına ihtiyacım var arkadaşlar. O yüzden ben AC köşegenini de çiziyorum. Şöyle C'den K'ya kadar olan kısmın uzunluğunu bulmak istersek açıları 15, 75, 90 olan üçgen için bir kural vardı. Yükseklik tabanın 4'te 1'iydi arkadaşlar. Yani taban uzunluğu 12 ise yüksekliğin 4'te 1'i 3 olması gerekir. Aynı şekilde KA'nın da 3 olması gerekir ve deltoidin köşegenleri dik kesişir. O zaman deltoidin alanını bulmak için köşegen uzunluklarını çarpıp 2'ye bölüyorum. Sadeleştirdiğimde de 6 çarpı 6'dan 36 cevabına ulaşırım. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Yine ABCD deltoidi kenar eşitlikleri verilmiş arkadaşlar. AC'nin 20 olduğu, BD'nin 10 olduğu söylenmiş. Buna göre KL uzunluğu sorulmuş. Şimdi AC uzunluğu eğer 20 ise ben BCA üçgeninin L'den geçen orta tabanını çizdiğimde nasıl CLLB'yi iki eşit parçaya ayırdıysa AB'yi de yine iki eşit parçaya ayırması gerekir. AC uzunluğu 20 ise benim çizdiğim LO uzunluğunun da 10 olması gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde ben O ile K'yı birleştirdiğimde de ABD üçgeninin orta tabanını çizmiş oluyorum. BD uzunluğu da 10 olarak verilmişti. KO uzunluğu da 5 olarak gelecektir arkadaşlar. Yani orta tabanlar çizerek burada kenarları 5, 10 olan bir dik üçgen oluşturdum. KL uzunluğu sorulmuş. Pisagor teoremi yapıyorum ya da dik kenarları birbirinin iki katıysa hipotenüs kısa kenarın kök 5 katı olur bilgisini kullanıyorum. 5 kök 5 cevabına ulaşırım. Geçiyoruz son sorumuza arkadaşlar. 6. soru 4 adet eş deltoid kullanılarak elde edilen şekil verilmiş. Eşit uzunluklar var. 30 derece var. AB'nin 6 olduğu söylenmiş. Buna göre oluşan şeklin çevresi sorulmuş arkadaşlar. Oluşan şeklin çevresinde 8 tane deltoidin uzun kenarı var. Yani ben deltoidin bir kenar uzunluğunu bulsam uzun olan kenar uzunluğunu bulup 8 ile çarptığımda bu oluşan şeklin çevresini elde etmiş olacağım. Ve burası 30 derece olacaktır. Burası 30 derece olduğu için arkadaşlar şu çizgileri silelim. Burası 30 derece olduğu için ben burada ikizkenar üçgenler oluşacağını biliyorum. Demek ki Tepe açısı 30 derece ise taban açıları 75'er derece olacaktır. Ve bu deltoidler burada O noktasında kesiştiğine göre demek ki her bir açısı 90 dereceymiş arkadaşlar. Burada da bir eşitlik söz konusu. Yani ikizkenar dik üçgen oluşmuş. Demek ki burada da taban açıları 45'er derece. 75, 45 daha 120 derece yaptı. Aynı şekilde bu deltoidin de açısı 120 derece ve AKB üçgenindeki K açısına da 120 derece kalacaktır arkadaşlar. Deltoidin uzun kenar uzunlukları da birbirlerine eşit. O zaman burada bir AKB 30 30 120 özel üçgeni oluştu. Neydi 30 30 120'nin kuralı? Eğer 30'un karşısına A dersem 120'nin karşısı A kök 3 olacaktı. Yani 120'nin karşısı 6 ise 30 derecenin karşısı 6 bölü kök 3'ten 2 kök 3 gelecektir arkadaşlar. Ve bu şeklin çevresinde de 8 tane 2 kök 3 uzunluğu vardır. 8'de de 2 kök 3'ü çarptığımızda 16 kök 3 cevabına ulaşacağız. Bir dahaki çözüm videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.